Herkese merhabalar. P T'nin performans salonuna hoş geldiniz. Ee, arkayı gördüğünüz zaman bir değişiklik olduğunu fark edeceksiniz çünkü biz taşındık. Ee, daha detaylı ve büyük bir performans salonu kurduk. Bugün size insan vücudundaki yedi temel hareket paterninden bahsedeceğim. Birincisinden başlayayım ve bu hareket paternlerini bahsettikten sonra da bunların az çok öneminden bahsedeceğim. Birinci hareket paternimiz çekiş, pull hareketi. Ee, çekiş hareketi bir objeyi kendimize doğru çekmek veyahut da bir şeyi tutup kendimizi ona doğru yakınlaştırma hareketi aslında. Bu hareketi yaparken çalışan primer kaslarımız sırtımızın arkasındaki ekstensör kaslar, omuzumuzun arkasındaki ekstensör kaslar, biceps kasımız ve bir objeyi tuttuğumuz için genellikle de ön kolumuzdaki kaslar çalışır. Buna örnek olarak da barbell row, pull-up gibi egzersizleri örnek olarak verebiliriz. İkinci temel paternimiz de çekişin tam zıttı olan itiş paternimiz. Bu da aynı şekilde bir objeyi bizden uzağa itmek veyahut da yere karşı özellikle yer çekimine kapalı kinetik zincirde yaptığımız yakınlaştırma ve itme hareketi. Bu paternimizde çalışan primer kaslarımız göğüs bölgemiz, arka kolumuzdaki triceps bölgesi primer olarak ve bu egzersizi örnek olarak da bench press, push up, military press gibi egzersizleri örnek olarak verebiliriz. Üçüncü primer paternimiz ise hinge hareketi. Ee, bu patern kalça primer patern olarak da geçiyor. Buradaki amaç şu: kalçayı geriye atarken gövdenin, omurganın düzgünlüğünü ve stabilitesini korurken gövdeyi öne eğebilme hareketi. Ee, en temel tabii ki de vereceğimiz egzersiz örneği de deadlift. Deadlift'in tüm varyasyonları buna giriyor. Sumo deadlift, conventional deadlift hepsi bu paterne giriyor. Primer kaslarımız da daha çok hamstring, e, kalça kasları ve lumbal ekstensörler daha çok lower back dediğimiz core bölgesi. Ee, aslında posterior chain için, yani arka kinetik zincir için bütünleyici bir hareket ve en çok tercih ettiğimiz paternlerden biri. Dördüncü temel paternimiz de diz primer patern olarak geçen e, squat paterni. Zaten adından da anlaşılacağı üzere vereceğimiz egzersiz örneği squat olacak bunda. Squat'ın tüm varyasyonları bunun için geçerli. Ee, burada da çalışan primer kaslarımız quadriceps, e, kalça kasları ve hamstring kasları olarak ele alıyoruz. Beşinci temel hareketimiz lunge hareketi. Bu aslında squat'la e, aynı hareket gibi gözükebilir fakat farklı hareketler. Çalışan primer kaslar aynı fakat şöyle bir değişiklik oluyor. Bir ayak diğerinden daha fazla önde olduğu için e, daha fazla stabilite göstermeniz gerekiyor. Ve tabii ki de bir uzunluk olduğu için e, antagonist kaslar eş zamanlı olarak kontraksiyonda olduğu için e, belli bir fleksibiliteniz olması gerekiyor. Amaç şu: bir ayağınızı öne atıyorsunuz, ardından gövdenin stabilitesini korurken e, diz primer paterni olarak aşağı inip kalktığınız zaman bu lunge paterni olmuş oluyor. Zaten squat'la aynı kasların çalıştığını söylemiştik. Quadriceps, hamstring, kalça primer kaslar olarak görev alıyor.
E, yürüyüş paterni aslında basit gözükebilir fakat içinde lunge, rotasyon, e, hamstring kullanımı gibi birçok temel patern içeriyor. E, vereceğimiz en temel egzersizler de farmer's carry egzersizi. Demin gösterdiğim egzersizlerin hepsi zaten böyle ya medialden laterale ya da anteriordan posteriora tek bir düzlemde olan hareketlerdi. Aslında rotasyon hareketini niye sonunda söyledim? Çünkü bunların hepsinde kullanabildiğimiz ve paterne fonksiyonellik katan ve günlük hayatta da şut atarken, e, beyzbol sopasıyla birinin şut atması gibi yürürken bile kullandığımız patern aslında. Ve bunun için en önemli kaslar da core kasları. Core kaslarının için de en önemlisi olan oblik kaslarımız. Ve dediğim gibi diğer paternlerin için hepsinde kullanılıyor ve bunlara fonksiyonellik katıyor. Şimdi bu yedi temel hareket paterninden bahsettik, egzersiz örneklerimizi verdik. Peki bunlar bizim için neden önemli? Öncelikli olarak şunu söyleyeyim. E, bu sağlık alanında olur veya yaralanması olan biri olur, yaralanması olmayan biri olur, hiç fark etmez. Bir kişi performansa yönelik, özellikle de kuvvet arttırma yönelik bir program izlemesi gerekiyorsa programında bu yedi temel paternin de olması gerekiyor. Ve ikinci olarak bizim özellikle yaptığımız iş fizyoterapistlikte kişilerin eksiklerini bulup onlara yönelik koruyucu ve tamamlayıcı korektif egzersizler verdiğimizde vücudu bir bütün olarak bakmamız gerekiyor ve korektif egzersizlerle birlikte bu yedi temel paterni de araya serpiştirdiğimizde hem eksikleri kapatmış oluyoruz hem de tüm paternlerle birlikte vücudu, e, ileri taşımış oluyoruz. Eksiklerinizi bulmaya yönelik P T Akademi'ye bekleriz. Eksiklerinizi bulup bu bahsettiğim yedi temel paternde antrenman programımızı koyduğumuzda zaten ilerlediğimizi fark edeceksiniz. Hepinize çok teşekkür ederim.